Babacığım.
Ah güzel kızım, uyandın mı?
Günaydın.
Günaydın canım benim. Oy, ay nasıl özlemişim güzel kızımı.
Ben de çok özledim babacığım. İstanbul'u, evi, en çok da seni.
Ben de seni çok özledim. Artık ben kızımı hiçbir yere göndermiyorum, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Otur geç. Gel kızım. Ay.
Ben de gitmeyeceğim zaten artık. Paris defterini kapattım. İstanbul'a yerleşeceğim.
Aferin kızım, işte böyle. Dünya kadar evi var babanın burada. Sen öyle bitti turistler gibi orada burada dolaşıp duruyorsun.
<laughs> Haklısın babacığım. Burada bir resim atölyesi kurarım, bir sanat galerisi açarım. Paris ufkumu açtı ama İstanbul bana daha çok ilham veriyor.
Çok iyi düşünmüşsün. Gez, dolaş, bak, beğen, atölyeni kur, galerini aç. Benim senden başka kimim var, ha?
Aslansın babacığım, çok teşekkür ederim.
Ne demek canım kızım? Madem İstanbul'a yerleşiyorsun, babandan sana ilk hediye.
Bu ne?
Bütün kiralar bu hesapta toplanıyor. İstediğin gibi harca kızım, istediğin gibi kullan.
<gasps> Babacığım sen bir tanesin ya.
Canım benim, sen bir tanesin. Her şeyim sensin benim.
Baba bir şey soracağım. Benim şu mahalledeki doğduğum ev duruyor mu?
Durmaz mı kızım? Bütün evler aynen olduğu gibi duruyor. Niye sordun?
Ya ben o evi dün akşam rüyamda gördüm. Diyorum ki o resim atölyesini o eve mi açsam olur mu?
Olmaz mı? Harika olur hem de. Balat senin bildiğin eski Balat değil. Neler oldu orada biliyor musun şimdi? Ne galeriler, ne dükkanlar, ne yerler.
Süper.
Aferin benim kızım. Sahip çık hatıralarına.
Ben bugün gidip bakacağım oraya.
Harika olur.